Arterlerinizi temizlemenin önemi. Sağlıklı bir yaşam için temiz arterlere sahip olmak çok önemlidir. Arterler, kanı kalbinizden vücudunuzun geri kalanına taşıyan hayati damarlardır. Bu damarların tıkanması, kalp krizi, felç ve diğer ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Neyse ki arterlerinizi temizlemek ve sağlığınızı korumak için yapabileceğiniz birçok şey var. Doğru beslenme alışkanlıkları edinmek bunlardan biridir. Endotel tabakasını anlamak, kalp sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Arterlerinizi temizleyen yiyecekleri anlamak için öncelikle endotel tabakasının ne olduğunu bilmeniz gerekir. Bu tabaka, sağlıklı beslenme ve yaşam tarzı seçimleriyle desteklenebilir. Endotel, arterlerinizin iç duvarlarını kaplayan ince bir hücre tabakasıdır. Bu hücreler, arterlerin esnekliğini ve sağlığını korumak için çalışır. Bu tabaka, kan akışını düzenlemede, kan basıncını kontrol etmede ve kan pıhtılarının oluşumunu önlemede hayati bir rol oynar. Ayrıca damarların genişleyip daralmasını sağlar. Sağlıklı bir endotel tabakası, genel kalp sağlığınız için olmazsa olmazdır. Düzenli egzersiz ve dengeli beslenme, bu tabakanın sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Endotel tabakasının en önemli özelliklerinden biri, glikozu enerji kaynağı olarak kullanmasıdır. Bu enerji, hücrelerin işlevlerini yerine getirmesi için gereklidir. Glikoz, karbonhidratların sindirimi sonucu oluşan basit bir şekerdir. Karbonhidratlar, vücudumuzun ana enerji kaynaklarından biridir. Vücudumuz karbonhidratları parçaladığında, kan dolaşımına glikoz salınır. Bu süreç, enerji üretimi için kritik öneme sahiptir. Endotel hücreleri bu glikozu enerji üretmek için kullanır. Bu enerji, hücrelerin sağlıklı ve işlevsel kalmasını sağlar. İnsülin direnci ve karbonhidratların etkisi, günümüzde oldukça yaygın bir sağlık sorunu haline gelmiştir. İnsülin direnci, vücudunuzun insülin hormonunu etkili bir şekilde kullanamadığı bir durumdur. Bu durum kan şekerinin hücrelere girmesini zorlaştırır ve kan şekeri seviyelerinin yükselmesine neden olur. İnsülin, pankreas tarafından üretilen ve glikozun hücrelere girmesine yardımcı olan bir hormondur. Glikoz, hücreler için ana enerji kaynağıdır ve insülin olmadan hücrelere giremez. İnsülin direnci geliştiğinde, hücreleriniz glikoza karşı daha az duyarlı hale gelir. Bu da hücrelerin enerji ihtiyacını karşılamasını zorlaştırır. Bu da kan şekerinizin yükselmesine ve endotel tabakasının zarar görmesine neden olabilir. Yüksek kan şekeri, damar sağlığınızı olumsuz etkileyebilir.
Yüksek karbonhidratlı bir diyet yemek, insülin direnci ve endotel hasarı riskini artırabilir. Karbonhidratlar, kan şekerini hızla yükselten besinlerdir. Çünkü fazla miktarda karbonhidrat tükettiğinizde, pankreasınız sürekli olarak insülin salgılamak zorunda kalır. Bu da pankreasın aşırı çalışmasına ve zamanla yorulmasına neden olabilir. Bu durum zamanla insülin direncine yol açabilir. Uzun vadede, insülin direnci, diyabet gibi ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Nitrik oksit, arterlerinizin genişlemesine ve rahatlamasına yardımcı olan bir gazdır. Bu da kan akışını iyileştirir ve kan basıncını düşürür. N O, ayrıca endotel tabakasını korur ve kan pıhtılarının oluşumunu engeller. Sağlıklı bir kalp ve damar sistemi için yeterli miktarda N O üretimi çok önemlidir. Arter sağlığınızı destekleyen birçok vitamin, mineral ve hormon vardır. Bunlardan bazıları şunlardır. D vitamini, N O üretimini artırmaya ve endotel fonksiyonunu iyileştirmeye yardımcı olur. Arginin, N O üretiminde kullanılan bir amino asittir. Testosteron, erkeklerde endotel fonksiyonu ve N O üretimi için önemlidir. Magnezyum, kan damarlarını rahatlatmaya ve kan akışını iyileştirmeye yardımcı olur. Ne yazık ki, birçok geleneksel beslenme tavsiyesi kalp sağlığınız için yararlı değildir. Örneğin, düşük yağlı diyetler genellikle kalp sağlığı için önerilir. Ancak bu tür diyetler genellikle karbonhidrat açısından zengindir ve insülin direnci riskini artırabilir. Benzer şekilde, bazı kahvaltılık gevrekler kalp sağlığına yararlı olarak pazarlanmaktadır. Ancak bu gevrelerin çoğu, şeker ve işlenmiş karbonhidratlar açısından zengindir. Peki, arterlerinizi temizlemek ve kalp sağlığınızı korumak için hangi yiyecekleri yemeniz gerekir? İşte bazı öneriler. Otla beslenen sığır eti, protein, demir ve diğer önemli besinler açısından zengindir. Bu besinler, kas kütlesini korumanıza ve genel sağlığınızı iyileştirmenize yardımcı olabilir. Ayrıca otla beslenen sığır eti, omega üç yağ asitleri içerir. Bu da iltihaplanmayı azaltabilir ve kalp sağlığını destekleyebilir. Ayrıca, endotel fonksiyonunu destekleyen konjuge linoleik asit içerir. Bu, arterlerinizin esnekliğini korumasına ve kan akışını iyileştirmesine yardımcı olabilir. Peynir, özellikle çiğ peynir, K iki vitamini ve çinko açısından zengindir. K iki vitamini, kalsiyumun arterlerde birikmesini önlemeye yardımcı olurken, çinko endotel fonksiyonunu destekler. Çiğ peynir ayrıca probiyotikler içerir. Bu da bağırsak sağlığınızı iyileştirir ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir.
K iki vitamini, kalsiyumun arterlerde birikmesini önlemeye yardımcı olurken, çinko endotel fonksiyonunu destekler. Çinko ayrıca, vücudunuzun bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve yaraların iyileşmesini hızlandırmaya yardımcı olabilir. Roka, C vitamini ve nitrat açısından zengin, yeşil yapraklı bir sebzedir. C vitamini, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve cildinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Nitratlar ise, kan damarlarınızı genişleterek kan akışını artırır ve tansiyonunuzu düşürür. C vitamini, arterlerinizi serbest radikal hasarından korurken, nitratlar N O üretimini artırır. Bu da kan basıncınızı düşürmeye ve kalp sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Kabak çekirdeği, çinko ve magnezyum açısından zengindir. Magnezyum, kas fonksiyonlarını destekler ve sinir sisteminizi düzenler. Ayrıca, kabak çekirdeği lif açısından zengindir. Bu da sindirim sağlığınızı iyileştirir. Günde on bin I D üç vitamini takviyesi almak, D vitamini seviyenizi optimize etmeye ve endotel fonksiyonunu desteklemeye yardımcı olabilir. D vitamini, kemik sağlığınızı korur ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Arterlerinizi temizlemek ve kalp sağlığınızı korumak için düşük karbonhidratlı, ketojenik bir diyet uygulamanız en iyisidir. Bu diyet, vücudunuzun yağ yakma kapasitesini artırır ve enerji seviyenizi yükseltir. Bu tür bir diyet, karbonhidrat alımınızı sınırlandırır ve protein ve sağlıklı yağ alımınızı artırır. Sağlıklı yağlar, beyin fonksiyonlarını destekler ve iltihaplanmayı azaltır. Bu da insülin direncini tersine çevirmeye, N O üretimini artırmaya ve endotel fonksiyonunu iyileştirmeye yardımcı olabilir. Sonuç olarak bu besinler ve diyet değişiklikleri, arterlerinizi temiz tutmanıza ve kalp sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir.